Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün market oyunu oynayacağız. Market oyunu. Onları alalım.
Olur artık
Bunları göstermek istedim önce. Evet, şimdi ben oradaki tek katlı buzdolabını istiyorum.
vampir olayım, çok istiyorum ya.
Onu almaya çalışacağız. Olmadığı için su ve o tarz içecekler alamıyorum. Şimdi buradan ürünler bunlar. Bende olan. Şöyle gelelim. Alalım buradan elma, portakal. Kahve de aldım. Şimdi bunlar havadan düşüyor bir kere. O bir kere garip zaten. Meyveler fırlıyor. O da garip. Çöp kutusuna basket atıyorum. En iyi market basketbolcusuyum. Burası arada açılıyor o ekran. Şöyle bunları atalım. O tamam. Uğraşamayacağım seninle. Tamam. Şimdi gelelim size. Ver parayı ver. Ben de sana para üstü vereyim. Ne bakıyorsun oradan abi? Verelim sana da. Tamam. Şimdi oradan bir tane daha müşteri geliyor. Bence kredi kartı daha kolay ama nakit de veriyorlar işte. Aha, kredi kartı, kredi kartı, kredi kartı. Tamam, buna da para üstünü verelim. Bu oyunda daha birçok şey yapılıyor. Alan genişlemesi alınıyor. Kasiyerler geliyor. Daha yeni yiyecekler geliyor. Dondurmalar falan geliyor. Oo, bir sürü şey geliyor yani. Bu oyunu oynamak istiyorsanız Süpermarket Simülatörü yazın çıkıyor.
Bir tane daha indirmiştim ben, onu da dünyadan aşağı düştüm. Etrafı gezeyim derken bir anda oyun beni dünyadan aşağı düşürdü. Zaten gezemiyorsun ki, 10 adımda bitiyorsun böyle. Ama pek güzel değil, bu daha iyi. İstediğin yerlere gidebiliyorsun çünkü öyle bir güzel bir şey de var. De onda fırlatıyorlardı. Bunda en azından veriyorlar. Ellerini kullanmıyorlar da. Böyle sanki nefesiyle çeker gibi veya üfler gibi fırlatıyorlar. O bir kere saçma. Çok verdik. He, tamam. Şimdi ben bu işlemi yaparken siz de kanala abone olun. Oldu mu? Like attın mı? At hemen. Şimdi. At. Atmadıysan. Tamam. Şimdi bunu da çöpe atalım. Alalım. Götürelim. Gezelim. Yim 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 yim. Yim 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 yim. Şimdi size geldik. Ödeyelim şunları. Yani paralarını alalım. Gerçek hayatta hep markette müşteri olarak gidersiniz ama bu sefer evinizde çalışan olabilirsiniz. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Tamam, şimdi ne yapalım? Hala veriyor muyuz para üstü? Para üstü vermedim bunda çünkü tam vermiş parayı. Aldım. Gittik. Günü bitirelim. Şimdi dükkanı bir açalım. Ama önce bir şu basket sahasına bakacağım. Geçen oyunda dediğim gibi buradan dünyadan aşağı düşüyordum. Ve oyunun kalitesi çok düşüktü. Şimdi şöyle. Burada iki tane pota olması gerekiyor. Sağ dikdörtgen diye. İki tane girişi olan bir sağ olmaz. Artık kafam yandığı için helikopter sesi çıkartıyorum. Havalar çok sıcak ve okullar açılmak üzere. Bu çok kötü bir şey. Hele en kötüsü o sıcakta okul formalarını giymek en kötüsü.
Buraya sadece çalışanlar girebilir diyor da biz de giremiyoruz. Zıplayarak diyeceğim, o da olmuyor. Şimdi bu da para üstü almasın. Buna vereceğiz. Çok önemli. Bayağı fazla. Tamam. Şimdi buna da verelim para üstünü. Güzel.
Uh-huh.
Bu da hayırlı müşteri. Güzel para kazandırıyor. Hadi bakalım. Şimdi
Uh-huh.
ne yapıyoruz? Verelim sana. Çok verdik abi. Buraya az alalım.
Uh-huh.
Evet. O arkadakini nasıl duvarla konuşuyor acaba? Bir doktora görünsün abi. Abi bir sıkıntı var. Duvarla konuşan abi mi olur?
Uh-huh.
Hadi diyelim ki konuştu. Duvar cevap vermeyince sinirlenince kavga çıkacak.
Uh-huh.
Duvarla kavga çıkar yani. Şimdi bunu verelim. Alalım. Şimdi bir kere ben kafamı aşağı doğru çevirince ayaklarımı niye göremiyorum? Biz uçan bir drone muyuz? Drone olsak ses gelmiyor bizden. Drone olsak bilgisayara dokunamayız. Saçma yani. Bayağı saçma. Bayağı saçma. Çok saçma. Neyse. Ürünleri aldık. Hızlandıralım. Dursun buradan. Buzdolabı aldım bu arada.
Uh-huh.
Paramız yetiyordu. Şöyle koyacağım oraya. Hadi koyabilirim. Evet. Buzdolabımız hayırlı olsun. Havadan iki kutu portakal yağdı.
Evet, atabiliyorum. Size atsam ne olur? Yere düşer, içinizden geçip o hiçbiri portakallarında dağılmaz. En kaliteli oyun budur. Tamam. Tekrar size dönelim. Bakalım ne istiyorsunuz? Verelim. Hadi bekleme yapmayın. Şimdi size de verelim. Size de verelim. Seviye atladı. Sen benim kanalıma abone değil misin izliyorsan?
Aha.
Abone ol. Hemen abone ol.
Aha.
Müşterilere yine istediklerini verelim. Hadi verdim vermesine. Evet. Ben hayatımın sonuna kadar bunu yapacağım ve hafta sonlarında da çalışacaksam. Benim yerime robot koysunlar daha iyi. Çünkü bu oyunda hafta sonları da çalışıyorsun. Yani hafta sonları da çalışıyorsun. Bir şey yapamayacağın için başka.
Aha.
Verelim size paramı. Fazla para veriyorum, istemiyorlar. Az para veriyorum, niye istemiyorlar? Ve hı sesler çıkartıyorlar. Sinir oldum ben. Sıkıldım artık para verip. Ama eğlenceli de bir yandan. Değişik yani. Çok değişik. Hadi hadi. Gün bitsin, oyun bitsin. Veya video bitmeden bitirebileceğiz mi yine? Parayı çok kaba aldım valla. Çok sert aldık parayı. Oyunda saat yok adam ama saate bakarmış gibi yapıyor. Sanki çok beklemiş. De yıllar geçmiş de. İşimizi yapıyoruz işte. Jet hızında da değiliz. Hadi diyelim ki jet hızındayız.
Bütün hepsine veriyorum, veriyorlar. Hım hım diye sesler çıkarıyorlar.
Uh-huh.
Su gelmiş. Sularımızı koyalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.